Let the darkness take control. Let the darkness take control. Darkness take control. May the darkness take control.
Ama full bot lan buralar. Ha, silahlı gerçek adam var.
Bot değil. Arka bot değil. Ama yanımda bot var galiba. Aynen abi. Bak burada.
Gerçekmiş lan.
Arkadaşı yanına geçiyor. Yanına geçiyor arkadaşı. Basıyor mu abi?
Silah o zaman silah alıp oynuyorum. Abi silah bulup oynuyorsun.
Bombam yok.
Mutant ne ya?
Bitti.
Bana kim sıkıyor lan?
Abi şuradan biri var.
Bir bot vurmuş bak.
Bir tane ben vurdum silah almak için. Başka da vurmadım.
Ben vurdum bot değildi ya.
İki tane bot vurmuşlar valla. Bir tane bot şurada. Şunu kim vurdu bilmiyorum.
Gökhan'ın Gökhan'ım seninkiler bot değil şu an lootladıkların.
Yalan yok.
Gerçek adamlar onlar.
Onlardan birini ben vurdum da. Birini Gökhan vurdu.
Kaldırıyordu. Birinde ben vurdum. Ha, ben vurdum. Ben.
Ha, o zaman Gökhan vurmadı.
Bitirdim.
Birini ben vurdum ondan önce.
Gökhan'ın vurduğu başkaydı. Bot muydu değil miydi bilmiyorum.
Ben arkada bot vurdum. O da baktım Mustafa abi bot diye vurdu adam gerçek
Kanka!
C, C, E.
çıkınca dedim adamı vurayım silahını alayım.
5 minutes later.
Bir de.
Yani Mustafa abi mi kullansın yani arabayı?
Abi bot var.
Abi sen daha iyi kullanıyorsun.
Gökhan kullansın.
Evet.
Hı.
Diğer türlü hiçbir sorumluluğu kabul etmiyorum. Tamamen öyle.
Tamam hadi hadi.
<clears throat>
Oğlum hava ne sıcak lan böyle.
Nereye oynayayım?
Toki.
Sorulacak soru mu bu? Lütfen. Duymamış olalım.
Oğlum hep rotasyonumuz aynı lan.
Oy.
Ey gidim ey.
Arabaya da amuda kaldırmadım demek.
Yetenek ya. Yetenek, yemin ediyorum yetenek ya.
Abi ben Uaz'da taklatmış adamım. Lütfen. Rezon ölürsek sorumlusu ben değilim.
Benzin bastı.
Benim.
Basamadım.
Sorumlusu benim. Ya araba hızlı.
Ben bastım. Ben bastım.
Bastım bastım.
Vazgeçtim o zaman, iptal et.
Gökhan abi sen de Mehmet gibi garibanmışsın.
Adam var. Adam var, kasıyor.
Nerede?
<laughs>
Oy. La kapı açıldı lan.
Devam et, devam et. Burada adam yok.
Toki'deki de Toki'de de abi gel.
Abi ben kullanmasam daha iyi bunu ya.
Ya Allah aşkına Çağatay sen kullan şunu ya. Öleceğiz bak giderken.
<laughs>
Giderken öleceğiz oğlum.
Toki dedi kardeşim gel.
Adamların sıkmasına gerek yok.
Takladan sonra adam Toki direkt kapıyı açtı, abi
Adam gördüm şurada.
Marked a location.
gel sen içeri diye, ben
Şurada adam var.
Marked a location.
özür dilerim dedi.
Ha.
Aynen var.
Marked a location.
Aynen. Gerçekten.
Ortaya sıkmadım başta ona ben.
O kadar sıktım. O kadar sıktım. Bir tane sıktı öldü ya. Yazıklarım olsun.
Lan geri dönsene.
Diğer adamlara bakıyor etraftan diye.
Yok ya, etrafında adam gelmedi oraya.
Tut but yok da.
Şey, şurada olmasın bak.
Marked a location.
Arap
Geliyor büyük ihtimal
Olabilir.
teyyare.
kasıyor.
Belki pusmuştur. Çağatay senin pusma şekli var ya. Aha
Geldiler geldiler.
Ha.
arka.
Ha, sıkıldı.
Az sıktılar.
Watch out!
Sıkıldı bunlar.
Kafa at. Oradan atma ama oradan atma, oradan atma,
Aha
Arkada var.
oradan at.
Arkada var.
arka arka.
Watch out!
Tamam orada
Arkada abi.
Abi arka arka.
atmıyorum abi.
Bunlar arkada.
Dönsün arkaya, dönsün arkaya.
Burada duruyorum. Burada duruyorum.
Abi bu arabanın arkadaşlarını alacak ilk önce abi.
Dur şunu alalım önce. Geldik abi.
Öncelik bunlar. Benim oyunun sesi kısık ya.
Öncelik pusucular.
Bana neden sesi kısık geliyor?
Açıkta gezenler değil, pusucular.
Çatıda bu.
Şimdi UMP'ye geçeceğim mermisizlikten ya.
Oğlum bunlar burayı yememiş mi ya?
Adam önümde. Evet.
Ben yan binadayım ha. Ölmeyin bak. Hayır ölmedim.
Helal. Arka taraf var, oraya gidelim hemen abi.
Ya Gökhan abi var ya şuna yumruk atmasan adam ölmüştü ya.
Bunların diğeri de orada. Oğlum bunlar parça parça geziyorlar ha.
Araba. Araba.
Araba.
Marked a location.
Gördüm.
Nerede?
Çatıya gidiyor.
Basalım.
Çatıya gitti.
Biz de gidelim. Biz de gidelim. Biz de gidelim, arabayla gidelim. Ya her türlü dürbün var. 6x'i ben nereden buldum ya?
Sever istemiyorsan yani.
Hadi lan.
Burayı yememişler.
Ben burada flow ile geziyorum.
Hadi hadi gidelim abi.
Lazerim bile yok.
Gidelim. Ben gitmeye mi gidiyorum? Adam geliyor arkadan.
Marked a location.
Şurada adam geliyor. Dön dön dön.
Watch out!
Bot galiba.
Bot gibi.
Bak sıkmadım.
Ben de sıkmıyorum.
Bot.
Benzin bastı.
Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et, bot bot.
Biri sıkıyor lan.
Gidelim Toki'ye. Toki'den sıkıyorlar.
Çok sıkıyor herhalde. Hı.
Abi Toki en fazla 2 galiba.
Büyük ihtimalle. Bir görmüşüz 6 kişi.
Tamam burada tak.
Hı. Çatı.
Ananı avradını.
Arka
Arka bot.
Atladı.
Boş verin botu.
Ha? Bir dakika, atladı mı? Yok. Ama merdiven.
Gelelim lan ben o botu.
Adam burada. Ne ara öldüler ya?
Atladı birisi.
Adamlar ne ara öldü?
Atladı, vurdum.
M24 al.
Emir
A few moments later.
Git.
Adam var.
Abi uzaktan
Watch out!
solda duracağım.
oynayalım mı? Açıkta adam
Mustafa abi burada duracağım.
Uzaktan mı?
açıkta.
Bayağı uzak.
Marked a location.
Öldü öldü.
Can basıyorum.
Bot geldi, adam var.
Mustafa abi bu arada altı
Ay.
Hadi ya.
Bas bas bas.
Düşürdüm de bombayı.
Marked a location.
Düşürdüm. Düşürdüm. Bir kişi kaldı orada.
Bitti.
Çok güzel. Çok güzel.
Bitti.
Tam skarla bastım, adam bomba atmış lan.
Day 2.
Boşa gitmesin.
Alacağım tabi.
Hadi gidelim.
Bu şey 249'u 150 mermi yapmayalar da iyiydi ya.
Fazlalık enerji var mı sizde?
Burada var.
Burada adam var ama
Marked a
Abi nerede adam?
vuramıyorum.
location.
Vuramıyorum ki.
Nerede?
Burada.
Gel burada 5 tane
Marked a location.
Şeyde.
enerji şeyi.
Bug'da bug'da.
Marked an enemy's death crate. Death crate.
Bug'da abi.
Aa vurdum.
Hayır, bug'da o, bug'da.
Aa, abi
Hadi bin arabaya bin.
Bak o bak.
AFK adam galiba.
Arabaya bin, arabaya. Hayır değil.
Gidelim gidelim.
Yo.
Değil değil değil.
Çıktı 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 gidiyor.
Bir dakika. Bir dakika. Bin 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 bin.
Lastiği yok lan bunun.
Nerede?
Zaten dikkat dağıt. Kulüp arka şey
Burada.
Marked a location.
McLaren yerinde.
Ya bırak artık şu arabayı.
Burada duruyorum. Bu muydu?
Ne yapıyormuş lan o?
Suyu.
8 var Mustafa abi.
8'i alıyorum. 6 attım.
Burada hiçbir şey yok. Neyse iyi.
Ya adam geldi yanıma.
Bunu alalım.
Araba var, araba var yanımda.
Diyecektim benzin.
Gördüm.
Hadi.
Abi oynayalım Serkan'ı.
Gelin.
Baydım.
Ya internet ya.
Abi hızlıca oynayalım.
Marked a location.
Oynayın.
Ya bunun benzini yok.
Aynen. Yok yok gelin. Hadi. Acil acil.
İki baygın. Oyna oyna oyna.
Gel Mustafa abi. Mustafa abi.
Oynayın siz Serkan'a diyorum ya.
Tamam.
Adam vuruyorum şurada, dur.
Sen beni sal.
Kimse yok orada.
Mustafa abinin yanına geri geç.
Abi internet yüzünden internet 600'e çıktı ya. Allah kahretsin böyle internet.
Adam şu an nerede?
Şurada.
Abi sen nerede, nereye baydın?
Marked a location.
Vurdum adamı ya. İkinciyi sıkıyordum.
Fabrika mı ağaç arkası mı?
Fabrikada, fabrikada.
Tamam o zaman biz
Bunun takım arkadaşıdır o.
Hadi gidelim.
oynayalım hemen. İyi mi abi bu araç?
İyi, bir tek lastiği yok.
Tamam götürür bu bizi. Gel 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 Serkan.
Ya adam ne güzel bitiriyordum ya.
Kafa atacağım oraya.
Benim internet problemli oyun.
Adam orada bak şehir tepesinde.
Marked a location.
Şurada.
Marked a location.
Saldım.
Yapma be.
Adamın canı yok.
Hadi Gökhan'ı bitirmiş.
Ha.
Ya hay arkadaş.
Vurmuyor abi. 150 mermi koymuşlar. Vurmuyor silah.
Sen niye aldın ki onu?
M249 vurmuyor, evet.
<laughs>
Ne yapsın?
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs>
Ben dedim araba sprey falan olurken mermisi uzun ya. Şey yaparız, sararız dedim.
Oğlum M4'ü atıp niye sen M249 alıyorsun ki?
Doğru.
Sen Çağatay'ın lafına niye bakıyorsun oğlum? Beğense kendi alırdı onun zaten. Beğense kendi alırdı onun zaten.
Abi
Araba yok
Abi ben
AVM'nin
mu?
araba kullanıyorum diyor.
mermisini AVM'yi alayım mı?
Yok yok. Birbirimizi orada alsın.
Ya oğlum niye hareket ettiriyorsun, dur be.
Ver yok yok. Bizim.
8x almaya çalışıyorum şurada.
Serkan abi şuna bir de sen yapsana abi.
Değiştir.
Oğlum değişmiyor.
Seni bir yaparsan.
Değişir.
Nasıl değişmiyor?
Sağda şey var, desen yeri var.
Neyse.
Tamam bırak değiştireyim.
Tamam devam et ya.
Hadi hadi. Ne yapıyorsun Serkan?
Nereden
Hadi
Bak sağda
değişiyor hani?
değiştirsen.
ufak araba resmi var.
Serkan.
Ha.
Tamam boş ver boş ver, öleceğiz şimdi, al.
Daha haritanı.
<laughs>
Bir de seçi var ya uğraştım keserim.
<laughs> Bir desen için.
Oğlum siz dediniz, ben ne yapayım?
Yo ben demedim.
Tamam evet. Abi abi yaza yaza var ya harbi bıktım ya ben de de.
Ben demedim.
Direkt
Buraya.
Watch out!
söyle ya.
Sana da çıkartalım
Burada buggy var.
Marked a location.
Çağatay, bir tane buldum.
Buggy var.
Of ne kastı lan.
Uçayım ben. Üf en sevdiğim.
Uç hadi M24 vuruşu yapacağım.
Ben de AVM yapacağım hadi.
Hadi en sevdiğim ver.
Neredeler lan? Bomba atacak abi.
Tamam dışarı çık.
AVM yedi.
Bomba attı. Bomba attı, dikkat.
AVM ile vurdum bir tane.
Oynuyoruz mu?
Oynuyoruz tabii ki de.
Tamam.
Şu bombalarını bitirsinler bunlar. AVM ile çıkmayacaksınız değil mi?
Atıyor ya şu an. Ben daha AVM yok zaten oğlum.
Gir.
Bitti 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 bitti.
Ne oldu? Bitti değil mi?
Bitti.
Eminiz.
Sıktım AVM ile düşmedi ya.
Groza'nın farkı abi.
Day 3.
Kasıyor. Sol evler nasıl olur?
Evlere oynuyorum.
Sol evler.
Adam var, adam var.
Vuramadım. Burada.
Watch out!
Ezdik.
Watch out!
Aynen içeride.
Üstümde adam var. Üstümde üstümde üstümde.
Ya canı çok az. Canı çok az. Bayağı da Groza'ydı o.
Burada da var. Mustafa abi. Kötü oynadım ben. Aşağı atladım.
Nerede? Nerede?
İçeride. Sana geldi, sana geldi Mustafa abi.
Fury'deydi galiba. Çok iyi. Son kişi mi kaldı?
Önümüzde de var sanırım. Yok.
Yo, bir baygın daha var ya.
Burada da olması lazım aynen. Burada bir bomba atıyorum. Ah.
Ya oğlum.
Ne oldu?
<laughs>